Ha, bir de bu tarafa atacaksın yani. Oturmuyorlar burada.
You've done what use? I am a Findo as you please. Now you.
Beta Kritik kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Elden Ring oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla YouTube ve Twitch platformlarındayız. Her iki platforma da Beta Kritik yazarsanız ve abone olursanız bildirim alırsınız. Bildirim aldığınızda da hem canlı yayınları hem de video tekrarlarını kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdi Putrid Avatar'a gideceğiz. Aha. Kaçtık. Putrid Avatar'da nerede? Tepede bir yerde sanırım. Peki oraya nereden gideceğiz biz? Strip of White Flesh bilmem ne aldık. Şunu içelim de ölürüz mü ölürüz. Yanlışlıkla. Olmaz. Evet, şuradan çıkacağız sanırım yukarılara doğru. Burada değil. Yukarıya doğru gideceğiz. Ve kristal tear alacağız. Allah Allah. Buradan düşmek şey olacak. İlk önce bir sola gidelim. Şöyle. Derken içtik galiba ama. Şimdik, şimdik. Buradan da böyle mi gideceğiz? Burası neresiymiş? Buralarda şeyler var ama.
Bir şey verdi mi? Vermedi. O da arkadaş. Öyle bir yere koymuşlar ki. Onu da. Bundan böyle gideceğiz. Bundan böyle değil be. Buradan aşağıya cumburlop atlayamayız. Ağacı bulursak bosslara savaşacağız. Eh arkadaş. Şuralardan ha. Bulduk sanırım ağacı. A. Minör Ertir'deyiz. Tamam. Evet, ağacı bulduk. Hani? Nerede la bu? Bu mu büyüyecek? Putrid avatar nerede? Çağıralım bakalım, şunun ne olur ne olmaz. Allah Allah.
Burasının ıssız olması pek hayra alamet değil ama. Putrid Avatar nerede arkadaş ya? Niye yok o burada lan? İlerlerde bir yerlerde mi olacak acaba? İleri doğru bir gidelim bakalım. Nerede bu şey be? Oralardan yukarılara falan mı çıkacağız acaba? Nerede bu Putrid Avatar? Çok acayip. Yazan çizen var mı Twitch'te? Ağacın tam arkasında. Ağaca geri gel, ağacın tam arkasında sola dön demiş. Hani lan? Sola dön demiş. Ağacın tam arkasında. Şuradan mı sola dönülecek lan? Aha buradaymış.
Ya bu da var ya, of. Lan. Mimi'yi neden çağıramıyoruz acaba? Hey senin atacağın. Bir dakika be ya. Neredesin lan? Gel lan. İç beygirime. Ha bir de bu tarafa atacaksın yani. Oy oy oy. Bit. Bitmemiş lan. Lan. Gider ayak öldürecekti beni ha. Oh, yüz altmış bin verdi. Şimdi kristal spear'larımız, e, kristal tear'larımıza bir bakalım. Spell.
Thorny Cracked Tear. Tamam. Bir de Ruptured Crystal Tear. İkinci Ruptured'u aldık. Peki. Ürünlerimizi de alalım. Oh, iki yüz bini geçik ürün oldu gene. Şimdi bakalım nereye gitmemiz gerekiyor. yirmi dört, yirmi beş. Şuraya bir gideceğiz. Ama ilk önce bir buraya. Ay. Orada bir Marika var. Marika'mıza bir gidelim. Marika diyorum. Bir sürü şey diyorum. Church of Marika olması lazım. Grace var. Grace. Grace'e oturalım oradan da. Aha. Black Knife'ın setini aldık ha. İyi de oraya gidebileceğiz mi? İnşallah gidebiliriz oraya. Aa, şey de var la orada. Kopyacı kızan. Şimdi buradan düştüğümüzü ölmeyelim de. Hı. Şeyimiz de var. Buradan almış mıyız biz onu be? Almışız vallahi. Ay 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 ay. Burada ölebiliriz biz ha.
Koş lan. Öldük. Vallahi öldük. İnşallah gitmemiştir iki yüz bin tane rün. Gitti mi acaba rünlerimiz? Vallahi gitmiş ya. O rünleri alabilmem gerekiyor. Hayır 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 hayır. İç be. Silver Mirrored Talisman aldık galiba. Talismana bakalım. Talisman değilmiş bu galiba abi. Ne, neyse. Şimdi rünlerimi almadan bu iş olmaz. Nerede o rünler ya? Buradaymış. Tamam. Şimdi ışınlanalım. Tamam.
Silver Mirror diyelim. Tamam, oradan anlarım ben ne aldığımı. Level'larımızı atlayalım. Şunları bir yeniden düzenlesek iyi olacak aslında ama. Level atlamak için kaç istiyorsun lan? yüz kırk dört bin. Acaba bir level'a daha şey olur mu? Bu rinler yeter. Yetecek inşallah. Yetti. Şimdi şeye bir gidelim. Şu round table'a bir gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuradan birkaç item alacağım bir. Mesela Radagon'un silahlarını bir alayım. <clears throat> Şöyle. Burada oturan dayı artık oturmuyor la burada.
You've done what use? I am a Findu as you please. Now you.
Ee.
<laughs> You'd force. Ah.
Heh. Bu Radagon'u ben kopyalamıştım be. Heh.
Tamam. Bu neymiş? Şunları da kopyalamam lazım ya. Bunlardan da bir, iki, üç, dört, beş, altısını da kopyalamam lazım bunların. Şampiyonların ekipmanlarından şunları da ben bir alayım, seti tamamlayayım ya.
Now, go forth, do what you...
Inventory üç tane kullanayım.
Don't worry, my I'll see it.
bir, iki, üç. Bak yetmedi bile. sekiz, sekiz, on altı bin lazım bize. beş bin var. Inventory. Şundan da iki tane kullanayım. Bir binlik daha lazım. Tamam.
Don't worry, I'll see it.
Ama bu altı binlik nereden çıktı? on iki bin, yirmi bin. Oho! otuz iki. Tam kırk bin tane daha lazım bize. Hepsini parçaladık vallahi ya.
Bir beş binlik daha gerekiyor. Yetecek de kalmadı şeyler. Al bunların da ikisini de kullan. Tamam.
Don't worry, I'll see it to.
Hepsini aldık vallahi. Almadığımız set kalmadı. Evet, şimdi şuraya tekrardan bir gidelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.